Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle müthiş bir videoyla karşınızdayım gençler. Bugün ee, Traffic Racer'ın hilesini çekeceğiz. Bundan bir sonraki videoda ee, Candy Crush Saga'nın hilesi olacak. Gençler, hile videosu çekiyoruz bugün. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yanındaki zil tuşuna basmayı unutmayın. Ve videoda hani oldu da yanlış bir şey yaptınız veya yanlış bir yerde takıldınız veya hile olmadı, buna benzer şeyleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, bu arada açıklama kısmında e, benim girdiğim sitelerin linki var. Oradan ulaşabilirsiniz. Tekrardan hatırlatıyorum. Videoyu like atmayı unutmayın gençler. Öncelikle sizde hangi tarayıcı varsa, hangi e, nasıl desem, hangi tür tarayıcı kullanıyorsanız ona giriş yapıyorsunuz. Ama ondan önce TRAFFİC RACER oynuyorsanız onu ilk önce sileceksiniz. Haberiniz olsun. Sildiniz. Mesela şu anda TRAFFİC RACER var, tamam mı? Böyle yaptınız, işte sildiniz, her neyse. Sonra tarayıcınıza giriyorsunuz gençler. Ondan sonra şöyle ee, tarayıcımız açılsın. Bekleyelim. Şöyle arama kısmına ee, buraya gençler ee, önceki videodan da hatırladığınız gibi Red Basketball'ın hilesini yaptık gençler. Ş- biz şimdi Traffic Racer'ın hilesini yapacağımız için A P K hile ama güncel yazacağız gençler. Güncel yazmayı unutmayacağız. Şöyle. İnşallah doğru yazmışımdır. Tamam. En baştaki e, kısma tıklıyorsunuz. Ben açıklama kısmında linki vereceğim gençler. Siz de e, linke tıklayarak direkt benim geldiğim yere gelebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Gördüğünüz gibi oyunumuzun e, resimleri burada gençler. Bu arada ben güncel hileyi yapıyorum. Bunun eski videosu da var benim. E, eski videolarımdan izleyebilirsiniz. Kanalımda bulabilirsiniz. E, o yüzden daha güncel hilesini yapıyorum. E, tıkladık o ye- e, yeşil linke. Gençler sonra buradan yukarı yukarıdan gelirken e, Traffic Racer'ın e, fotoğrafını gördüğümüzde aşağı biraz daha inip oyuna devam diyoruz. Ondan sonra aşağı iniyoruz. Bir dakika açılsın. Aşağı doğru iniyoruz. Traffic Racer'ın resimleri çıkacak gene. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonra en üstteki linke tıklıyoruz gençler. Ondan sonra e, açılsın. E, bekliyoruz biraz. Short linkten indireceğiz. Burada altı saniye bir bekleme sürecimiz var. Bekliyoruz gençler burada.
Oyunu indir dedikten sonra böyle bir reklam açılacak. Buradan geri yapacağız şimdi. E, oraya tıklıyoruz. Geri yapıyoruz. Yani geri tuşuna da direkt basabilirsiniz. Sonra böyle bir e, yer açılacak. Size sekme açılacak diyeyim hatta size. Burada bekliyoruz gençler biraz. <clears throat> Mavi yere tıklıyoruz. Şimdi bir dakika, mavi yere tıklıyoruz gençler. Onaylıyoruz. Tekrar mavi yere tıklıyoruz ve e, oyunumuz iniyor gördüğünüz gibi, altta gördüğünüz gibi. Oyunumuzun şöyle göstereyim indiğini de. Gördüğünüz gibi oyunumuz iniyor gençler. E, otuz saniye sonra oyunumuz hazırlanacak. Hatta ben bence videoyu durdurmaya hiç gerek yok diye düşünüyorum. Zaten e, bir iki üç açıklamada yaparım zaten oyun inene kadar. Size şöyle diyeyim gençler. Benim DLive e, kanalım açıklama kısmında e, bana lütfen DLive'dan ben yayın yapıyorum. Hem e, DLive'da yüzümü falan da gösteriyorum beraber. Sizinle oyun oynuyoruz, çekilişler yapıyoruz. Zula, For, P U B G, Fortnite, işte bu tür şeylere benzer eğlenceli içeriklerim de var. DLive'dan ulaşabilirsiniz gençler. Kesinlikle. Oyunumuz gördüğünüz gibi indi bu arada da. Hemen gördüğünüz gibi yeniledi kendisini, tıklıyoruz. Ve ondan sonra böyle bir kurulum için yer açılacak. Buradan iptal derseniz de sonra yapabiliyorsunuz. Kur derseniz hemen kuruyor. Burası biraz uzun sürüyor. Bir iki dakika gibi süreç sürüyor. Ben o yüzden e, videoyu durduracağım gençler. Direkt iner inmez başlatacağım gençler. İzlemeye devam. Evet gençler, şu anda gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Buradan start diyoruz. Ee, sonra oynaya tıklıyoruz gençler. İnşallah oyunumuzun sesi kısıktır diyoruz. Ve gördüğünüz gibi zaten yukarıda oyunumuzun hilesinin olduğunu görüyorsunuz. Ben direkt şöyle bir tane araba alayım. Alabildiğim yüksek bir arabayı. Bir tane araba açık mı orada? Evet. Acaba neden açık? He. En sonuncu arabayı alıyorum gördüğünüz gibi gençler. Ondan sonra rengini işte ee, şöyle. Bu renk daha iyi bence. Şöyle. Yükseltmeye gerek var mı? Tamam hadi yükselteyim. Yani hayır, yani inanmazsınız falan filan. Sıkıntı çıkmasın diye. Şöyle şunu da ayarlayalım. Lastik yapalım hemen. En sonuncu lastiği yapmak istiyorum. Güzel durur mu acaba hiç bilmiyorum ama. En sonuncu lastiği de yaptıktan sonra gençler oyna diyorum. Sonsuz, şehir dışı diyorum ve size hileyi gösteriyorum gençler şu anda. Ve hilemiz gördüğünüz gibi tamamen hazır. Şu anda Saniyede bir saniyede bir saniyede bile değil ya. Çok hızlı, çok hızlı. Manevralar, manevralar çok hızlı. Ayar yapmak istiyorum şu anda. Ana menüye gidip ayar. E, hızlanma, kontrol, ivme, tuş. Son bir kere daha oynadıktan sonra gençler e, videomuzu bitireceğiz. Şöyle devam edelim. Anam böyle değil, böyle değil, dur. Ee, hızlanma manuel değil, otomatik. Şöyle. Aynen böyle. Böyle daha iyi kontrol edilebiliyor bence. Oo, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. İnanılmaz hızlı gidiyor şu anda gençler. iki yüz on altı kilometre hızında, iki yüz yirmi kilometre ve arabamızı çarptık. Çok hızlı gidiyordu. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim videomu buraya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki hile videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.